Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber e, S E C televizyonlarınızda nasıl e, istediğiniz uygulamaları, nasıl e, Deezer, Disney Plus gibi uygulamaları nasıl indirebileceğinizi göstereceğim arkadaşlar. E, öncelikle arkadaşlar televizyonumuzu açıyoruz arkadaşlar. Daha sonra buradan exit yapalım arkadaşlar öncelikle buradan. E, sesi tamamen kapatıyoruz arkadaşlar. Daha sonra buradan kumandamızda şu tuşa basarak ev tuşuna şöyle bir e, kanal geliyor arkadaşlar. Buradan kanaldan istediğiniz YouTube, Twitch, Exxen, Blue T V, Gain gibi e, bir sürü uygulama var. Ama fark ettiyseniz sağ en alt kısımda arkadaşlar App Store var. App Store'a tıklıyorsunuz arkadaşlar bir kere. Uygulamamız geldi. Buradan e, Apps, Videos ve arama kısımları var arkadaşlar. Buradan Search'e gelip arkadaşlar istediğiniz şeyi e, arayabilirsiniz. Disney'i falan. Buradan videolar indirebilirsiniz arkadaşlar. Daha sonra buradan e, All Apps yazıyor arkadaşlar. Ona tıkladığınız zaman bütün uygulamaları indirebileceğiniz, yani televizyonunuzun kaldıracağı ve e, izlemenize <clears throat> önerilen bütün filmler ve uygulamaları var arkadaşlar. Buradan e, All Apps'e geldiğiniz zaman tüm uygulamalara buradan sağ tuşuna basarak gidebilirsiniz arkadaşlar şu şekilde. Buradan uygulamayı üstüne tıklıyorsunuz ve daha sonra indir tuşuna basıyorsunuz arkadaşlar. Hemen karşınıza çıkacaktır zaten. Abone olup like atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.